İyi akşamlar sevgili Gündem Politika izleyenleri. Bugün e, yeni bir programla daha karşınızdayız. Kar, e, konuğumuz Evrensel Gazetesi yazarı Nuray Sancar. Hoş geldin Nuray.
Merhaba Çağrı.
Bugün programımıza böyle uzaktan bağlantılarla devam edeceğiz. Dilerim diğer programımızı stüdyodan yaparız. Bugün neleri konuşacağız? Üç gündem maddesi hazırladık. Bunlardan bir tanesi A K P tarafından meclise vergi muafiyeti sunuldu. Teklifte sadece asgari ücretin vergi dışı bırakılması öngörülüyor. Bu birincisi. İkincisi, Erdoğan ve TÜSİAD arasında bir gerilim var ve daha doğrusu Erdoğan ve patronlar arasında bir gerilim yansıyor ve son olarak TÜSİAD'a ey TÜSİAD diye seslendi Erdoğan. Bunu da konuşacağız ve bir de sonuncusu, değinmeden geçmek istemiyorum, Türkiye-Ermenistan ilişkileri. E, ve bu ilişkiler bugün neden e, normalleşme aşamasına geldi? E, gerçekten bir normalleşme olabilir mi? Tüm bunları Nuray Sancar'la konuşacağız. Nuray, hemen vergi muafiyeti konusuyla başlayalım dilersen. Ee, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin tüm ücretlerden asgari ücrete kadar olan kısımdan, tüm ücretlilerden asgari ücreti kadar kısmından vergi bundan sonra kaldırıldı dedi ve teklif e, geldi. Bugün itibariyle görüşülmeye de başlanıyor. Ancak biz öğrendik ki bu teklifte e, sadece asgari ücretli muaf tutuluyor vergiden. Teklifin yasalaşması bu işçileri nasıl etkiler? E, patronlar açısından neler getirir, seninle konuşalım.
Aslında e, asgari ücret e, işte senede bir kere e, belirleniyor ve aslında yani bir yıl boyunca işçilerin e, genel olarak hani e, hangi ücreti alacağının belirlenmesine e, yarayan bir mekanizma işte. Toplam dört kere falan toplanıyor. Bir tane asgari ücret tespit komisyonu var. İşçi temsilcileri, işte işveren temsilcileri, artı hükümet e, kanadından temsilcilerin katıldığı bir oluşum bu. Şimdi bu sene e, çok tartışılan bir asgari ücret e, belirlenme süreci yaşandı. Bu çeşitli nedenlerle önemli. Ben bunu işte bir iki maddede anlatmaya e, çalışacağım. Birincisi, evet, senin de dediğin gibi asgari ücretin vergi dışı bırakılmasıyla ilgili bir gelişme e, yaşanıyor. Bunu e, Erdoğan asgari ücreti açıkladığı sırada zaten ilan etmişti ama bu yasal bir süreç olmadığı için e, yasa, yani isim arkadan gelsin denilerek şeye sunuldu, taslak olarak sunuldu e, meclise. E, şimdi e, bu sürece gelinceye kadar aslında e, son zamanlardaki ekonomik tablo karşısında işçilerin bir beklentisi vardı ve bu beklentiler içinde şu çok önemliydi. Diyorlardı ki talep olarak e, asgari ücret e, vergi dışı bırakılsın. E, şimdi bu e, gayet e, önemli bir talepti. Çünkü e, bu kur oynamaları sırasında asgari ücret, işçilerin aldığı ücret oldukça e, azaldı ve e, neredeyse e, toplumun büyük bir kesimi açlıkla e, karşı karşıya kaldı bu süreçte. Neden? E, çünkü asgari ücret aslında çok uzun zamandır belirli bir kesimin ya da işte geçici olarak e, ödenen bir e, ücret olmaktan çıktı. E, DİSK-AR'ın e, son zamanlarda yaptığı araştırmaya bakılırsa asgari ücret ve asgari ücretin altında, e, asgari ücretin yarısının altında ücret alan kesimlerde dahil olduğunda asgari ücretin belirlenmesi aslında yüzde toplumun, yani çalışan nüfusun yüzde yetmişini falan ilgilendiren bir e, rakam. E, bunun vergi dışında tutulması bir emekçi talebidir. Ama ne oldu? Bu talep tersine döndürüldü ve aslında asgari ücrete bakıldığında e, işveren kesimini rahatlatan bir e, şey ödemenin kesilmesi anlamına geldi. Çünkü bugün e, ilan edilen asgari ücrete göre emekçilerin eline geçecek olan para dört bin iki yüz elli üç lira tam net olarak. E, bunun brüt miktarı beş bin dört lira. E, normalde brütün beş bin sekiz yüz civarına uzaması gereken kısmı, yani e, işverenin ödediği asgari ücret karşılığında ödediği vergi kısmı kaldırıldı. Daha doğrusu kaldırılacak. Ee, şimdi e, bu, bu tablonun ortaya çıkardığı şey şu, bu birkaç gündür tartışılıyor. Bütün ücretlerin asgari ücret seviyesine getirilmesi. Birincisi bu. İkincisi e, sadece e, asgari ücretle geçinemeyen e, işletmelerde olan insanların, emekçilerin e, işte nedir? E, ek e, mesaileri oluyor. Yani fazla mesai ücretleri oluyor. İşte fazladan yaptıkları işler karşılığında aldıkları oluyor, şu bu. Bütün bunların asgari ücrete, ücretin dışında e, ki e, miktarın da yok sayılacağı, e, aslında e, dolayısıyla işverenin bunları resmi e, şeylere, bordrolara yansıtmak istemeyeceği, e, iş, kendi e, ne bileyim bir istihdam sürecinde ağırlıklı olarak e, asgari ücrete emekçileri zorlayacağı, böyle bir pazarlık sürecinin yaşanacağı ve e, söylenen ve e, işte yorumlanan her şey, ilk önce DİSK açıklamıştı bunu, e, onun doğru olduğunu gösteriyor. Yani son tahlilde bütün işçilerin ve emekçilerin aslında asgari ücret bordro mahkumu haline getirileceği bir şey.
Evet.
E, ikincisi,
Ayrıca sanırım teklif e, kayıt dışı e, çalışmaya da yol açar gibi bir eleştiri var.
evet, tabii ona geleceğim. Evet. İkinci olarak böyle bir e, şey var. Çünkü E, kayıt dışı e, anlaşmaların, yani e, işçilerle bireysel olarak yapılacak kayıt dışı sözleşmelerin, pazarlıkların daha artacağını, e, yani e, asgari ücreti aşan kısmın e, kısma ilişkin e, yani nasıl diyelim, dört bin iki yüz elli üç değil de dört bin iki yüz elli beş lira olduğu andan itibaren o asgari ücretin vergi dışı tutulmadığı, tersine vergi kapsamına alındığı bir süreçte ne olacak? İşveren e, işçiyle pazarlık yaptığı e, zaman şunu söyleyecek. Yani e, istersen ben e, sana bir kısmını e, elden ödeyeyim. Hani sonuçta e, bir e, bütün işler aynı düzeyde eşit olmadığı için e, fazla ücret talebinde bile ya da işte ne bileyim uzun süre çalışmış e, emekçilerin e, bir takım hak kazanımları söz konusu olduğunda ya da pazarlık e, ortamının şeyine göre, durumuna göre e, bunun gerisini sana elden ödeyeyim.
Evet.
Yani aslında asgari ücretin e, ya da genel olarak asgari ücretin demeyelim de genel olarak ücretlendirme sisteminin hukuk dışına çıkarıldığı bir süreç bu. İkincisi, bir başka şey ki bu ben bence bu iki bin yirmi iki e, sözleşme pardon şey sürecini, asgari ücret belirleme sürecini önemli kılan e, ve pek değinilmediğini düşündüğüm bir konu var ki o da şu. E, Evrensel Gazetesi yazarı İhsan Çaralan önceki gün buna dair e, bir değinmede bulunmuştu. E, asgari ücret görüşmelerinin dördüncü etabı biliyorsunuz pazartesi e, gününden itibaren sürekli ertelendi. Yani e, pazartesi on üç ile on yedisi arasında yapılacaktı ve on yedisinde gelindi de bir basın açıklaması yapıldı.
Hı hı. Evet.
Daha doğrusu dördüncü e, toplantı yapılamadı. Halk T V'nin bir e, muhabiri e, bu boş salonu o gün görüntüledi. Bu boş salon aslında şunu gösteriyordu. E, bir e, toplu sözleşme sürecinin askıya alındığını, nihayete erdirilmediğini ve dolayısıyla işçi işveren temsilcilerinin bir araya geldiği, aslında çoktan bir göstermelik olduğu belli olan ve Türk İş'in e, sendika bürokratlarının e, işçi sınıfının e, nabzını e, yoklayarak bir ücret belirlemekten çok günü kurtarmaya yönelik tutumlar aldığı koşulların koşullarla belirlenen bir asgari e, şeyin e, ne derler toplu sözleşme sürecinin bile bir kenara atıldığı bir süreç başladı e, bence bu e, durumda. Şimdi bu e, boş salon, baş, boş salon bu bakımdan çok simgeseldir. E, sonuçta tek adamın ağzına bırakılmış ya da onun iradesine bırakılmış bir asgari ücret şeyi belirlendi. İş, işveren kesimi e, üç bin beş yüz, işte Türk İş diyelim dört bin civarında belirlerken işte bir parmak bal çalınmış oldu. beş bin dört e, lirayı bulan, beş, yani yuvarlak hesap beş bin lirayı bulan bir ortalama belirlendi, söylendi ve herkes şimdi bunu tartışıyor. Ama öbür taraftan bu sözleşme sürecinin iptal olması Türkiye'de e, ücretlerin belirlenme biçimini, Türkiye'deki demokrasinin bir pazarlık e, mekanizması e, içinde e, belirlenmesini, bütün bunları bir kenara atıyor. Aslında diktatörce bir şey bu. Diktatörlüğün kurumlaşmasından başka bir anlama gelmiyor ve bunda Türk İş araçsallaşmıştır. Yani kendi kendisini araçsallaştırmıştır. Ee, şimdi önümüzdeki e, dönemi belirleyen, yani bu sadece iki bin iki asgari ücret belirlenme sürecini etkileyen bir sonuç değildir. Bundan sonraki süreçleri de etkileyen bir e, düzenlemedir bu. Onun, o, o bakımdan bu süreci ben, hani bu süreçteki bu e, şeyin, e, toplu sözleşme sürecinin nasıl yaşandığının e, önemli olduğunu ve bundan sonraki süreci de belirleyeceğini düşünüyorum. İkincisi de e, genel olarak Türkiye'de bütün işçiler ve emekçiler açısından e, ücret e, sistemi kanun dışı bir alanda belirlenmeye sevk edilmiştir. E, ve evet, üçüncüsü de e, asgari ücret bir ortalama ücret, yani genel ücret durumuna gelmiştir.
Hmm. Haline getiriliyor.
Dördüncüsü de bu toplumda bütün emekçilerin, işçilerin ve emekçilerin e, giderek daha yoksullaşması anlamına gelmiştir. Beşincisi de zaten asgari ücrete ulaşamayan yüzde çalışanların yüzde yirmi beşi oranındaki kadın e, nüfusunun da bu yoksullar, e, yoksulluk çerçevesi içinde en geniş nüfusu oluşturduğudur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, şimdi e, gelişmeleri takip edeceğiz. Biz on üç madde mecliste. Bakalım e, mecliste nasıl bir karşılığı olacak, neler getirecek bu yasa. Şimdi bir diğer gündem maddemiz e, bu kur artışından kaynaklı iktidar ve aslında patronlar arasında yaşanan bir gerilim TÜSİAD'la başlamıştı. Şimdi bugün her gün e, bir e, kur rekoruyla giriyoruz. Son olarak biz yayına girerken Euro yirmi T L'yi aştı. E, şimdi bu kur üzerinden e, enflasyon belirleniyor haliyle ve alım gücü e, Türkiye'de gittikçe düşüyor, Türk lirası eriyor. E, ve bu e, geçtiğimiz günlerde TÜSİAD bir açıklama yapmıştı. Genel kabul görmüş iktisat bilimi kurallarına hızla dönülmeli çağrısı yaptı. E, iktidar ortakları bu çağrıya tepki gösterdiler. Son olarak e, Erdoğan e, ey TÜSİAD diye seslendi TÜSİAD'a. Sadece e, TÜSİAD'ın değil, tek tek patronların, tek tek e, patronlar birliklerinin de açıklamaları var. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden İstanbul Sanayi Odası Başkanı'na kadar e, pek çok kesim, Ege Bölgesi Sanayi Odası açıklama yaptı yine keza. E, Bu e, yaklaşıma, iktidarın ekonomi politikasını faiz indirmeye tepki gösteriyorlar. E, iş dünyasını mı karşısına aldı Erdoğan? Nasıl bir tablo bu? E, ve e, bu patronların karşı duruş meselesi e, iktidarla daha büyük gerilimlere neden olur mu?
Ya şimdi şöyle bir şey, TÜSİAD zaten daha önceden beri bu konudaki taleplerini söylüyordu. Daha doğrusu düşük perdeden itirazlarını dile getiriyordu ama şimdi her seferinde zaten hani Erdoğan'ın bir şeyine maruz kaldı. Her seferinde TÜSİAD ne zaman konuşsa Erdoğan böyle bir onlara karşı sesini yükseltti. Bugün de ey TÜSİAD yavrusu gibi bir laf, yavruları gibi öyle bir şey, yanılmıyorsam böyle bir e, böyle bir şey kullandı.
Evet, yavrusu.
Ne anlama geliyorsa o ayrı bir şey. Senin de dediğin gibi TÜSİAD, e, Türkiye Odalar e, ve Borsalar Birliği Başkanı e, Hisarcıklıoğlu, e, ATO Başkanı, e, İSO Başkanı vesaire, işte böyle çeşitli yerel sanayi ve ticaret odaları ile birlikte TÜSİAD ve TOBB gibi sermayenin e, önemli kuruluşlarından bir takım itirazlar e, yükseldi. Şimdi tabii e, dövizdeki e, dövizin bu kadar e, oynamasına, kur, kurdaki bu kadar oynamaya dayalı bir e, sistem e, iktidarın ileri sürdüğü gibi e, yatırım, üretim, istihdam ve ihracat e, döngüsüne dayalı bir e, büyümeyi e, getirmiyor. Şimdi TÜSİAD diyor ki ihracatçı arkadaşlarımız bunlardan yararlanabilirdi ama onlar bile yararlanamıyor. Mesela Özilhan'ın açıklamalarında, pardon yazısında, Dünya Bank, Dünya Gazetesi'nde yazdığı yazıda e, var.
Evet.
E, ama şu bir gerçek, yani onların şikayetleri e, ya da eleştirileri ayrı bir şey. E, bugün Erdoğan şeyi söylüyor ya, ben Cumhurbaşkanıydım, e, yoktum gibi bir ifade kullandı. Merkez Bankası ile ilgili geçmiş bir tarihteki e, kurdaki ayarlamalarla Türk, Türk lirasının değerinin düşmesi e, gündeme geldiğinde ben o zaman yoktum. Bu şu anlama geliyor. Ben şimdi varım ve daha e, düzen, yani varlığım sayesinde e, işte ekonominin gidişatına dair garanti e, olabilirim gibi e, bunu kastederek bir şey söyledim. E, tabii bunun üzerine e, hepiniz oradaydınız gibi e, tepkiler geldi sosyal <laughs> medyadan yer yer. Şimdi bu doğru, e, çünkü örneğin e, TÜSİAD açısından e, bakılırsa şi, bakılırsa e, ya da e, bu nasıl diyelim e, Rıfat Hisarcıklıoğlu'na bir ekonomik programın açıldığı toplantıda e, daha doğrusu vergi indirimlerinin, sermaye vergi indirimlerinin gündeme geldiği toplantıda Erdoğan hoşuna gider değil mi, gülüyorsun gibi laflar e, edildi.
Evet.
O zaman sesini e, çıkarmayan bir TOBB'dan söz ediyoruz. E, dolayısıyla bugünkü e, sürece gelişin sebeplerinden e, bir tanesi TÜSİAD ve TOBB'tur aynı zamanda. Şimdi hani bunun sorumluluğu yokmuş gibi ya da Erdoğan'ın bugün söylediği gibi biz orada yoktuk demeleri e, mümkün değil. E, elbette bugün içinde e, yaşanılan e, koşullar bir takım e, düzensizlikler, e, öngörülememezlikler. Çünkü hukuk dışı e, olmak sadece e, bugün birinci bölümde konuştuğumuz gibi e, ücretin, emekçilerin kazançlarının hukuk dışına sürülmesi ya da tek adam rejiminin a, a, iki dudağı arasında bağlanması anlamına gelmiyor. E, bu bütün süreci, hani Türkiye'deki bütün ilişkilere, sınıf ilişkilerine, sınıfsal konuları vesaire hepsini de etkileyen, e, bundan da bir parça TÜSİAD'ın ve TOBB'un da payına düşen bir şey var. E, dolayısıyla e, yaptıkları e, şeylerin, işlerin e, öngörülemez olması şimdi bir parça bunları rahatsız ediyor. Ama daha önemlisi TÜSİAD'ın veya TOBB'un ya da bütün bu sermaye kesimlerinin, biz tabii bunlara böyle burjuvazi <laughs> diyoruz. E, burjuvazinin e, özel olarak konuşması teşvik eden, yani niye konuşmuyorsunuz, niye susuyorsunuz diyen e, bir hani Millet İttifakı çevresi var. Şimdi yıllarca hani işçilere ve emekçilere susun susun diyen ve onların ne düşündüğünü sormayan ve bu süreçte e, örneğin asgari ücret meselesinde e, sahip oldukları yayın organlarında işçileri, emekçileri e, ne oldu da böyle oldu diye konuşmasına şey yapmayan, izin vermeyen, aman sesinizi çıkarmayın, işte Silivri soğuktur, provokasyon olur gibi şeyler söyleyen bir kesim şimdi e, hani sessizleştirilmiş ve bastırılmış bir e, işçi sınıfı, sendikaları tarafından da örneğin bugün e, Türk İş'in yaptığı gibi neredeyse terk edilmiş bir işçi sınıfı ve emekçiler varken e, şöyle bir şeyden medet umuyorlar.
Hı hı.
Yani iş adamlarının bu sürece müdahale etmesi, iş adamlarının bir e, tepki göstermesi ve dolayısıyla onların hoşu, uygulamaların onların hoşuna gitmediğinin anlaşılması gibi bir şey e, sanki kendiliğinden bir şeyleri değiştirecekmiş e, gibi. Bu aslında hem halka güvenmemenin bence hem de e, halkın reflekslerinden korkmanın da bir e, karşılığı. Yani böyle bir e, şeyi değiştirmenin, e, iklimi değiştirmenin, düzeni, düzeni değiştirmenin öznesi olması e, ihtimali ya da bunu deneyip de bunun tadına varmış e, ve muktedirleşmiş bir işçi sınıfı ve emekçilerden duyulan e, sonraki sürece ilişkin bir e, korku, yani iktidara gelme durumunda.
Evet.
E, dolayısıyla bir TÜSİAD'ı veya TOBB'u e, bunların hoşnutsuzluklarını, bunların kazançlarına yönelik en küçük bir e, şeyin e, azalmanın e, yol açacağı bir e, kendilerine yönelik teveccühün artması, yani Millet İttifakı'nın e, yeğlenmesi e, kendileri tarafından e, önemli görülüyor.
Evet.
Yani halka dayanarak değil de sermayeye dayanarak bir e, güçlenmenin şeyi, tercihi bu diyelim.
Evet. Tercih. Evet, e, Nuray, e, son olarak ben Türkiye-Ermenistan meselesine de değinmek istiyorum.
<laughs>
Şimdi ilişkiler normalleşme aşamasına geçti. Karşılıklı da e, adımlar atıldı, temsilciler görevlendirildi. Bugün neden böyle bir e, acaba e, adım atıldı? E, bunun bir ekonomiyle alakası var mı? Ya da şöyle soralım, bu normalleşme bin dokuz yüz doksan üç yılından itibaren sınırlar kapalıydı, geçiş yoktu ve aradan geçen bunca zaman halklar arasında yaraların daha da derinleştiği zaman dilimi e, yaşandı. Bu halklar nezdinde ne kadar e, olumlu olarak görülebilir? E, olumlu olarak görünür elbette ama belki hani inandırıcılığı açısından, e, samimiyeti açısından neler yapılmalı? Kısa kısa senden alalım mı bunları da?
Ya tabii e, bin dokuz yüz doksan üçten sonra da aslında o sınırların açılması ve belirli oranda bir ticaretin yapılması, e, ulaşımın olması, karşılıklı geçişlerin olması gibi süreçler yaşandı ama öbür taraftan bu son e, iki bin yirmi yılında Ermenistan ve e, Azerbaycan arasındaki savaşa Türkiye'nin müdahil olması e, ve daha sonra da işte Rusya'nın da müdahalesiyle orada belirli bir şey kontrol e, ortamının oluşması Rusya tarafından oluşturulması.
Evet.
E, şimdilik e, o iki ülke arasındaki çatışmaları belirli bir e, şeyde hani yatıştırmış durumda. Türkiye'nin e, Ermenistan'la e, kurduğu ilişkilerin Türkiye'de hani toplumsal ilişkileri de ilgilendiren boyutuyla hakikaten böyle barışçıl, işte geçmişten e, çok eskidir. Yani bin dokuz yüz on beşlere, on beşteki e, şeylere de hani soykırım, katliam vesaire bu bunlara dayalı şeyden başlayarak e, tabii belirlenen bir e, devletler arası ilişki sistemi var. Yani onun gölgesinde kalan bir ilişki e, sistemi e, var. Hani bunlar çözülerek Ermenistan'la Türkiye arasında bir şey olsa, hani iyileşme olsa bu elbette iyi bir şey olur ama e, böyle değil. E, ben şöyle düşünüyorum. E, geçen sene Haziran ayında düzenlenen bir NATO zirvesi e, oldu. Bu NATO zirvesi aslında e, NATO'nun herhangi olağan e, zirvelerinden biri olmanın dışına çıkmıştı. Çünkü orada Amerika Birleşik Devletleri e, Orta Doğu'da bir süredir sözü edildiği biçimde hani e, bir göreli, gücünde göreli azalmayı e, yeniden hani geri kazanacağı bir şey oluşturdu, bir bağlam oluşturmaya çalıştı. Orada e, NATO e, ülkeleri ve NATO üyesi olmayan e, bazı ülkeleri de etrafında toplayarak ve bu oluşuma aynı zamanda e, bir e, düşman da belirleyerek, Rusya ve Çin gibi bir düşman da belirleyerek e, bir şey oluşturdu, bir yönelim oluşturdu. Dolayısıyla bugün e, Orta Doğu'da olan biten ne varsa, e, işte Türkiye'nin şeye zorlanması, bu Körfez ülkeleri ve Arap ülkeleriyle arasının bozuk olduğu ülkelerle yeniden ilişkiye zorlanması Amerika tarafından, e, Mısır'la görüşmelerin başlaması, e, Suriye ile ilgili iddialarında e, kısmen geriye püskürtülmesi, İsrail'le ilişkileri yeniden hani e, oluşturmaya çalışması ve Rusya'nın e, Kafkasya bölgesinden kuşatılması, bütün bunlar hep NATO, NATO konferansı, NATO zirvesiyle e, birlikte gelişen, e, ondan önce başlayan ama NATO zirvesiyle böyle bir ete kemiğe bürünen bir süreç olduğunu düşünüyorum ben. Bugün Karadeniz e, aslında bir Amerikan gölü olmuş durumda. Bu Montreux ile ilgili tartışmalar da aslında çok bu süreçle ilgili, e, Montreux Anlaşması'yla. Çünkü sonuçta e, Karadeniz'de kıyısı bulunan bütün ülkelerde Amerika'nın e, üsleri var. En son e, Yunanistan'da Dedeağaç bölgesinde e, üslerini kurmuş durumda ve zaman zaman Karadeniz'e e, şey Amerikan gemileri, İngiliz gemileri vesaire böyle bir kolaçan etmek için gidiyorlar, dolaşıyorlar, ediyorlar. E, doğusundaki ve batısındaki Karadeniz'in ülkeleri sayesinde Karadeniz bir tür Amerikan gölü haline getirilmeye çalışıyor. Bu bakımdan Ermenistan'ın, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki ilişkilere e, Türkiye e, üzerinden Amerika'nın yine dahil olmak istemesi bir şey değil, tesadüf e, değil. Diğer yandan da e, şeye baktığımızda, hani tabloya baktığımızda e, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri arasında da aslında e, işte bir takım sorun yaratacak ülkeleri de e, hizaya getirmeye çalıştığı bir süreç yaşıyor, e, yaşamaya çalışıyor bu ilişkilerle.
Evet.
Ermenistan, e, Fransa ilişkileri açısından böyle söylenebilir. Neredeyse Fransa'nın sattığı uçakları e, bazı ülkelere e, iptal ettirecek kadar bir nüfuz ve etki ve şantaj e, uygulamaya e, çalışıyor. E, şeyin Avrupa Birliği'nin işte Amerika Birleşik Devletleri açısından çıkıntı bir ülkesi ve iddialı bir ülkesi olduğu için Fransa. Aynı zamanda Doğu e, Akdeniz'de ve Ege bölgesinde de bir takım iddiaları olan bir ülke olarak eski Afrika'daki sömürgeleri üzerinden bölgede nüfus oluşturmaya çalışan ve e, kendisini bu çatışma ekseninde bir odak olarak belirlemeye çalışan Fransa e, ya da terbiye etmeye çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Toplam bu tablo açısından bakılırsa Türkiye'nin Ermenistan'la niçin e, iliş, ilişkilerini düzeltmek e, eğilimine girdiğinin sadece kendisiyle ilgili değil, bölgedeki e, genel emperyalist düzenle e, dizaynla e, ve bunun öncelikleriyle ilişkisi e, olduğunu ve Türkiye'nin bugün Amerika ile ilişkilerini, NATO ile ilişkilerini, hatta Rusya ile ilişkilerini belirleyen bir e, şey olduğunu, bir gelişme olduğunu söylemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet, çok kısa sadece bir halklar açısından getirisini de alalım Nuray. Çünkü e, iki halk arasında çok ciddi yaralayıcı şeyler yaşandı. Bir taraftan da Ermeni halkı açısından da e, yaşandı. Şimdi bu ilişkilerin gerilimin e, bitmesi için e, neye ihtiyaç var?
E, halklar açısından tabii ki yani e, şeylerin, e, devletlerin e, işte bir takım e, insani konularda, yani e, halklara barış vaat edecek, işte demokratik e, gelişmelere kapı aralayacak e, biçimde ilişkiler kurmasının elbette faydası var. Ama şimdiye kadar bu tür ilişkilerin şimdiye kadar e, bahsettiğim çerçeve içine, içinde bakılırsa bu aslında hiçbir şekilde e, halkların beklediği anlamda ya da onların e, işte huzurunu sağlayacak bir şey değil.
Evet.
Yeni bir ilişkilenme biçimi değil. Tamamen bir emperyalist e, projenin, e, bölgedeki emperyalist yayılmanın e, araçsallaştırdığı bir ilişki e, biçimi olduğu için e, buradan e, çok olumlu sonuçlar ya da uzun vadeli ilişkilerin çıkamayacağını aslında e, biliyoruz. Hani geçici e, ateşkes durumları gibi düşünmek lazım e, bu tür ilişkileri. E, ve bunu çok Türkiye açısından çok gönüllü değil ama e, şey araçsal bir ilişkilenme olduğunu e, görmek lazım. E, daha doğrusu halkların inisiyatifinin olmadığı, yani halkların kendi örgütlü e, güçleriyle oluşturulmamış hiçbir barış projesinin e, ya da onlar tarafından zorlanmamış geçmişte olduğu gibi bir e, halkların geliştirdiği bir barış talebinin ürünü olmamış ilişkilenmenin ve e, barış e, konseptinin yaratılmadığı koşullar, bunlar çok kolay geriye dönebilir, tersinir durumlardır.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla bunları izlemek ve dikkatli olmak ve bu bölgede hani barışın ve e, ülkemize de demokrasinin e, oluşması için e, halkın inisiyatifinin, emekçilerin inisiyatifinin e, gelişmesi için bunlara bakmak gerekiyor.
Evet.
Yani temel şartı budur.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için. Bu Ermeni-Türkiye meselesi de gerçekten açıklayıcı oldu epey. Hala da tartışılmaya ve konuşulmaya devam ediyor. Önümüzdeki günlerde de karşımıza çokça çıkacak. Teşekkürler Nuray, yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sevgili izleyenler, Nuray Sancar, Evrensel Gazetesi yazarı konuğumuzdu. E, pek çok mevzuya değindik. Önümüzdeki günlerde yeniden karşınızda olacağız. Bizden bu kadar şimdilik. Hoşça kalın.